Arkadaşlar merhabalar. Orijinal yayınlarının TYT Matematik Soru Bankası'nın çözümlerine EBOB EKO'nun 4. testiyle devam ediyoruz. KLMN ve ABCD dikdörtgen. KLMN bakın arkadaşlar şu büyük dikdörtgen değil mi? Evet tamam. E, CM 19 metre olarak vermiş burayı. Yukarıdaki şekilde yan yana bulunan kenar uzunlukları metre cinsinden birer tam sayı olan 3 dikdörtgensel arsanın harita, haritadaki görüntüsü verilmiştir diyor. Tamam. Buna göre diyor DLMC dikdörtgeni şekildeki arsanın alanı en çok kaç metrekare olabilir diyor arkadaşlar. Şimdi bakın ben buraya A demiş olsam. A demiş olsam. Bunun alanını ben nasıl bulurum arkadaşlar? A ile 19'u çarparım. Öyle değil mi? E çarpımın en büyük değerini alabilmesi için arkadaşlar bu çarpımı birbirine en yakın mümkünse eşit olmuyorsa en yakın değerini almayı sağlayacağız arkadaşlar. Yani bu A'yı 19'a ne kadar yaklaştırırsam ben. Ee, o kadar alanı büyük yapmış olur. Öyle değil mi arkadaşlar? Evet. Şimdi bakın dikkat ederseniz şu e, AKNB dikdörtgeni ile ABCD dikdörtgeninin bir tane ortak kenarı var. Ortak kenarı var. Dikkatinizi çekerim. Bu e, arkadaşlar bu ortak kenarı ben büyük mü yapmam lazım küçük mü yapmam lazım ona karar ver, verelim şimdi. Tamam. Bunun sebebini anlattık ama bir kere daha üstünden geçmekte fayda var. Diyelim ki bakın ben bu ortak kenara 1 demiş olsam o zaman alanın 588 çıkması için buranın 588 çıkması lazım. Buranın 720 olması lazım arkadaşlar bir kenarına. Bakın burası da 1 olması lazım. Haliyle bakın ben 1 ile 19'u çarpınca bu alanda ne oluyor? 19 olmuş oluyor. Öyle değil mi? E şimdi ama ben ne, yapma, ne yapmak istiyorum? 19'a yaklaştırmak istiyorum. Ben A'yı küçük yaptım arkadaşlar. Demek ki benim bu ortak olan kenarı büyük yapmam gerekiyor. Büyük yapmam gerekiyor. E büyük yapabilmem için de aslında bu 588 ile 720'nin en büyük ortak bölenini bulmam gerekiyor arkadaşlar. En büyük ortak bölenini bulmam gerekiyor. Ee, bakın bunlar kaça bölünür. Mesela 12'ye bölsek, 12'ye bölsek burası 60 olsa, burası da 12'ye bölsek e, kaç gelir arkadaşlar? 49 mı geliyor? 49 geliyor. Evet. 49 ile 60'ın herhangi bir ee, ortak böleni başka var mı arkadaşlar? Yok. E, demek ki bunların e, o bebine çıkıyormuş? 12 çıkıyormuş. Yani benim bu ortak kenara aslında 12 demem lazımmış. Burası 49 oluyor. Burası da 60 oluyor arkadaşlar. Haliyle burası da 12 olmuş oluyor. 12 ile bakın 19'un çarpma olmuş olur. Değil mi? 12 ile 19'u çarpacak olursam son rakamı 8 ile bitecek. 2 tane değerimiz var arkadaşlar. E, aynı zamanda bu 12 3'ün katı olduğundan dolayı değil mi? Demek ki benim aradığım ifade aynı zamanda 3'ün katı olacak. Buraya baktığım zaman 8, 4 daha 12, 2 daha 14. 3'ün katı değil arkadaşlar. 8, 10, 12, 3'ün katı. Ama biz yine de 19 ile 12'yi ne yapalım? Çarpalım. Burası 20 olmuş olsa 240 yapar. Bir tane 12'yi çıkardığım zaman 228 yapmış olur. Doğru cevabımız C şıkkı. Gelelim 2'ye. Şekil 1'de verilen ve uzunluğu 3 basamaklı bir sayı olan ipin yarısı ile İpin yarısı ile e, kenar uzunlukları tam sayı olan düzgün beşgenin diğer yarısı ile yani şu bununla şu yapılıyormuş arkadaşlar. E, diğer yarısı ile de düzgün altıgenin etrafı belli sayıda tam tur yapılarak sarıldıktan sonra şununla da şu sarılıyormuş. Tamam. E, düzgün beşgenden 4 santim, düzgün altıgenden de 5 santimlik ip artıyormuş. Tamam. Buna göre... Ee, ipin tamamıyla bir kenar uzunluğu tam sayı olan karenin etrafı en fazla kaç defa tam tur yapılarak sarılabilir diye soruyor bize şimdi bu e, aynı zamanda 3 basamaklıymış değil mi bu ip tamam ben buraya k buraya da k diyecek olursam 2 k aynı zamanda arkadaşlar 3 basamaklı abc sayısını oluşturmuş olsun peki bu k arkadaşlar bakın ben bu düzgün beşgen olduğundan dolayı bütün kenarları bunların birbirine eşittir değil mi Hatta x diyelim, şuradaki a ile de karışmasın. X, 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 X. Ee, ne olacak arkadaşlar? Toplamda bakın 5x olacak, değil mi? Düzgün beşgen. 5x olacak, ama 4 santimde artacak arkadaşlar. Tamam. Ee, benzer şekilde düzgün altıgenin bir kenar uzunluğuna ben y diyecek olursam, e, o zaman ne olacak arkadaşlar? 6y olacak. 5 santimde ne olacak arkadaşlar? artmış olacak. Peki bu 5x artı 4 ile 6y artı 5 birbirine eşit mi? Evet eşit. Niye? Çünkü bir yarısıyla düzgün beşgen yaptım. Öbür yarısıyla da düzgün altıgen yaptım. O zaman bunlar birbirine ne olmalı arkadaşlar? Eşit olmalı. Değil mi? Tamam. E peki bakın bu da bir k değerine eşit olacaksa ben hepsine bir eklemiş olsam arkadaşlar. Bakın şöyle bir eklemiş olsam ne olacak? Buna da bir ekliyorum. K artı 1 olmuş oldu. Yani buradan k artı 1 eşittir. 5x artı 5 eşittir. 6y artı 6 oldu. Yani burası 5 ile 6'nın ortak katı olmuş oldu arkadaşlar. E 5 ile 6'nın ortak katı nedir? 30'dur değil mi? Tabi 30'un katları da olabilir arkadaşlar. k artı 1 eşittir. Ne diyelim? 30p diyelim. 30'un katların olduğunu göstermek için. Tabi bu 2k dediğimiz arkadaşlar 3 basamaklı sayı olduğundan dolayı Bakın ben şimdi karenin etrafı en fazla kaç defa tam tur yapılarak sarılabilir diyor ya. Demek ki benim 3 basamaklı dayandırabileceğim en son noktaya kadar dayandırabilmem lazım. En fazla çıkması için. E, haliyle burada e, ne diyelim arkadaşlar? Şöyle diyelim. Bakın. Ben şimdi P'ye buradan e, 17 versem 30 çarpı 17'den ne yapar? 510 yapar. Değil mi? E Buradan K değeri de 509 yapar. Ama bizim şimdi eee 3 basamaklı sayımız bakın 2K ne oluyor? 509'u 2 ile çarptığım zaman 4 basamaklı oluyor değil mi? 1018 oluyor arkadaşlar. Demek ki 17 buradan fazla gelmiş oluyor. Peki 16 almış olsam? 16 alsam 480 yapar. 480 yapar değil mi? Ee, K değerimiz de buradan ne olmuş olacak? 479 olmuş olacak. Peki 2K ne yapar arkadaşlar? Bunun 2 katı olmuş olacak değil mi? 15, 950 8 mi olmuş oluyor? Evet, 958 olmuş oluyor. Ee, dayandırabileceğimiz üç basamaklı en son noktaya dayandırdı arkadaşlar. Şimdi bizim ipimiz ipin tamamıyla yani 958 e, santimle ne yapacakmışız? Bir kenar uzunluğu tam sayı olan karenin etrafı en fazla kaç defa e, tam tur yapılarak sarılabilir diyor arkadaşlar. E şimdi benim o zaman ne yapmam lazım? Bu kareyi en küçük seçmem lazım en küçük seçmem lazım. Çünkü en fazla şekilde saracağım ya ben. O yüzden değil mi? Tam sayı olacaksa bu karenin etrafında arkadaşlar kenarları. Değil mi? Kenar uzunluğu tam sayı olacak ya. O yüzden ne alayım? Ben 1 alayım. Bunu 1 aldığım zaman çevresi ne olacak arkadaşlar? Çevresi için 4 santim gerekecek. E peki benim elimde ne kadar var? 958 var. O zaman 958'i ne yapmam lazım benim? 4'e bölmem lazım. 4'e böldüğüm zaman 2 kere 4 8. 15, 3 kere 4, 12, 38, 9. Bu da ne yapar? 36, 2 santimde ne oluyormuş arkadaşlar? Artıyormuş değil mi? Demek ki bu 239 nedir? 239 tur demek aslında değil mi? 2 santimde artacak arkadaşlar. O yüzden bakın doğru cevabımız B şıkkı. Bunların hepsi yıldızlık soru zaten arkadaşlar. Yıldız atıyorum bunlara. Gelelim 3'e. Ritük herhangi bir televizyon kanalına yayınlayacağı reklamlar için 3 farklı seçenek sunmaktadır. Bu seçenekler aşağıdaki tabloda verilmiştir diyor. Bakın birinci seçenek neymiş? Her 11 dakika için 1 dakika reklam var. 2 e, iki için, ikinci seçenek için her 17 dakika için 1 dakika reklam. Üçüncü seçenek için de her 15 dakika için 1 dakika reklam. Tamam. Arzu televizyonunu açtığında takip ettiği bir kanalda sevdiği bir filmin yeni başladığını görmüştür. Anlaştık. Buna göre televizyon açıldıktan sonra kaçıncı dakikada kesinlikle reklam yayını yapılıyor olacaktır diyor arkadaşlar. Şimdi 11 dakika film yayını ve 1 dakika reklam. E demek ki bu tam turunu ne, ne zaman tamamlıyor arkadaşlar? 12 dakikada bir. Bakın birinci seçenek için konuşuyorum. 12 dakika. E ikinci seçenek arkadaşlar ne kadar? 17 1 dakikada reklam 18 dakikada bir turunu tamamlayacak. Bir turu ta ne, ne kadar sürede tamamladığını bilmemiz çok önemli arkadaşlar. Tamam mı? En önemli kısım zaten burası. Burada bu bir turun ne kadar sürede tamamlıyor arkadaşlar? 16 dakikada tamamlamış oluyor. E bunlar arkadaşlar birlikte birlikte ne kadar tamamlamış olurlar? 12, 18 ve 16. Bunların en küçük ortak katı nedir arkadaşlar? En küçük ortak katı bakın şöyle yapacak olursak 12, 18 ve 16. Tamam mı? E, bunların hepsi kaça? 2'ye bölünür. 2'ye böldüğüm zaman 8, 9 ve 6. 2'ye e, bölecek olursam 4, 3, 9. 2'ye bölüyorum arkadaşlar. 2 değil mi? 3, 9. 2'ye bölüyorum. 1, 3 ile 9. 3'e bölüyorum. 1, 3, 3'e bölüyorum. 1 arkadaşlar. Bakın 16, 48, 144. Demek ki 144 olacak. Tabi 144'ün de katları da olabilir arkadaşlar. Zaten bize ne diyor? Televizyon açıldıktan sonra kaçıncı dakikada kesinlikle reklam yayını yapılıyor olacaktır diyor. 144'ün katlarına bakacağız. 144'ün bakın K yerine ben 3 verdiğim zaman ne olacak? 12, 12, 13 ve 4 olmuş oluyor. 432 olmuş oluyor arkadaşlar. Şurada K yerine 3 verdiğim zaman demek ki cevabımız C şıkkı olmuş olacak. Tamam. Bu da bence fena soru değil. Burada en önemli kısmın ne olduğunu anlamışsınızdır arkadaşlar. Bir turu e, ne kadar zamanda tamamlıyorlar. Tamam mı? Şu kısmı yazmak önemli zaten. Gelelim dördüncü ve son sorumuza. N üçten büyük bir doğal sayı olmak üzere diyor. A değerimiz 2N artı 3. B değerimiz 8N artı 6 demiş. Bu sayılar için bilgilerinden hangileri kesinlikle doğrudur. Değil mi? Çok dikkatli olmamız lazım. Kesinlikle diyor. E, A ile B N cinsinden e, N eksi diyor arkadaşlar. Yani ben 2n artı 3 ile değil mi? B'nin yani 8n artı 6'nın ne yapacakmışım? Eboblarını alacakmışım. Peki eboblarını aldığım zaman acaba n 1 mi? Buna bakacağız arkadaşlar. Tamam. N de neymiş bu arada? 3'ten büyükmüş. Hemen onu da bu şekilde notumuzu alalım arkadaşlar. Tamam. E şimdi arkadaşlar dikkat edecek olursak bu böyle hep olmak zorunda mı acaba? Ee, şimdi arkadaşlar mesela ne verebiliriz burada neye? 3'ten büyük diyor ya. Diyelim ki 5 verelim. Tamam. N eşittir 5. E o zaman ne olacak arkadaşlar? Burası 13 olacak. Burası 40, 46 olacak. E 13 ile 46'nın en büyük ortak bölümü ne? Bir asal çarpanı yok ki ortak. Yani 1'dir değil mi? Ama burada ben N'yi 5 aldım. Bu 5 eksi 1'den 4 olacak demiş arkadaşlar. Halbuki 1 çıkıyor değil mi? Bakın aksine örnek verdik. Birinci öncülü patlattık. Tamam. Demek ki birinci öncül kesinlikle doğru değilmiş. Ha, doğru olduğu durumlar olabilir belki ama bir tane bile ben olmayan örnek bulduğum zaman kesinlikle doğru olmadığını kanıtlamış oluyorum. 2'ye bakalım. A artı 1. E ben şimdi A artı 1 olması için bakın her tarafa 1 ekliyorum. Değil mi? O zaman ne olacak? 2'ye artı 4 olacak. Bu virgül B artı 1. E buna 1 ekleyeyim. Buraya da bir eklediğim zaman 8n artı 7 olacak. Ben bunların EBOB'larına bakacağım. Bunların EBOB'ları acaba nedir arkadaşlar? 1 midir diye bakacağım şimdi. Şimdi buraya baktığımız zaman burası çift sayı. Burası da kesinlikle arkadaş, tek, arkadaşlar tek sayı değil mi? E, çift sayılarla tek sayıların ortak böleni var mıdır yok mudur diye e, şimdi düşünmeye gerek yok. Vardır değil mi? Yani e, nasıl vardır? Ya mesela bu atıyorum e, şu tek sayı şurası 21 olsa burası da 12 olmuş olsa. Yani bakın biri çift biri tek. Ama bunların en büyük ortak böleni nedir arkadaşlar? Mesela 3'tür. Değil mi? Ya bunların sonucu her zaman mesela 1 çıkmak zorunda değil. Biri tek de çift de olmuş olsa yani birden başka ortak bölenlere olabilir. Değil mi? Demek ki ikinci öncülüğünde bakın dediğim gibi bir kesinliği yok böyle olduğu durumlarda bir olduğu durumlarda vardır belki ama biz aksine örnek verdik arkadaşlar. Tabi cevap yalnız 3 olacak yani ışıklarda hiçbiri olmadığından dolayı. Ama neden öyle olduğunu biz anlatalım arkadaşlar. EBOB A artı 1 demiş. Yani 2N artı 4 arkadaşlar. 1 ekledim her tarafa. B, B dediğimizde ne olacak? 8N artı 6 olmuş olacak arkadaşlar. Bakın bunların EBOB'u her zaman acaba 2 ve 2'den büyük mü? Şimdi bakın bu iki parantezine alırsam ben burayı n artı 2. Burayı da iki parantezine alırsam 4n artı 3 gelmiş olacak değil mi arkadaşlar? Evet. Şimdi ikisinde de ikiler ortak mı? 2 zaten bir kere çarpan olarak eboblarını aldığım zaman Allah'ın emri bu olacak zaten. Değil mi? E arkadaşlar bu n artı 2 ile 4n artı 3 arasında yani yine ikisinden de bir ortak çarpan gelme durumu söz konusu olamaz mı? E olabilir. Olabilir. E geldiğini varsaydığımız zaman arkadaşlar bu 2 ile çarpılacağından dolayı haliyle 2'den de büyük değer olmuş olacak. Anlaştık mı? 2 zaten garanti. İkisinde de 2 iki çarpanı olduğundan dolayı bu n artı 2 ile 4 n artı 3'ten de bir ortak çarpan gelmiş olabilir arkadaşlar. Öyle değil mi? O yüzden kesinlikle bunun evopları 2 ve 2'den kesinlikle ama kesinlikle büyüktür diyebiliriz. Tamam mı? E tabi bunu nasıl olur diyecek olursanız yani mesela n'e bir değer verelim tamam mı? Ene 8 diyelim. 8 dediğim zaman burası 10 değil mi? Evet. 8 dediğim zaman burası 32 35 değil mi? Ve bakın bakın arkadaşlar ile 35'in bir ortak böleni de var. Hangisi 5 olacak değil mi? Yani bu sefer 2 çarpı 5 10 olmuş oluyor. Bakın EBOB 2'den büyük olmuş oluyor. 2 olduğu durum da tabii ki var. E, 2'den büyük olma durumu da söz konusu arkadaşlar. Bakın 3. öncülümüz bu şekilde doğru. Doğru cevabımız bakın B şıkkı da bir yıldız atalım. Gayet hoş yorumlar var. Evet arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın. En güzel üniversiteler sizlerin olsun.